Lezzet Olsun kanalımdan hepinize merhabalar. Hepiniz kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir kek yapacağız. Ama kekimizi şöyle görmüş olduğunuz pancardan yapacağız. Pazardan birazcık şöyle pancar aldım arkadaşlar. Bununla kek yapacağım bugün. Normalde bu kek ıspanaktan yapılıyor ama ben farklı bir tarif olsun diye pancardan bugün yapacağım. İkisi de çok güzel bir tat veriyor. Ve elinizde varsa ıspanak, yoksa da pancardan yine yeşil rengi elde etmek için güzel bir kek yapabilirsiniz. Şimdi isterseniz ben şöyle pancarımı güzel bir şekilde yıkayacağım, durulayacağım. Birkaç tane parça koparıp tenceremizi üzerine sıcak su ilave edeceğiz. Haşlanmasını bekleyeceğiz. Pancarımız haşlandıktan sonra şöyle rondodan geçireceğiz. Macun kıvamına getireceğiz. Öyle kekte kullanacağız arkadaşlar. Siz de mutlaka böyle yapın. Dediğim gibi yapmazsanız hamurun içerisinde pütür pütür olacak. Kötü bir görüntü olacak. O yüzden benim dediğim gibi yaparsanız daha güzel olur. Şimdi ben şöyle pancarımı arkadaşlar yıkamaya götüreceğim. Evet, şöyle pancarımızı güzel bir şekilde yıkadık. Tenceremize aldık. Üzerine de birazcık şöyle sıcak su ilavesi yaptım. Şimdi güzel bir şekilde pancarımız haşlanacak. Ve daha sonra diğer aşamaları da size zaten göstereceğim. Şimdi ben hemen şöyle kekimin malzemelerini de hazırlayacağım. Hemen kekimizin yapımına geçelim. Şöyle haşlanmış olan pancarımızı da size göstermek istiyorum. Ve rondodan geçirdim. Macun kıvamına geldi. Bunu kullanacağız. Şimdi şöyle öncelikle iki tane yumurtamızı şöyle çırpma kabımıza alıyoruz. Ve bir su bardağına denk gelecek şekilde bizim şekerimiz var, toz şeker. Bunu da böyle ekliyoruz ve ikisini iyice karıştırıyoruz. Şöyle bir çırpma teli ya da çırpıcınız varsa makineniz, 2 dakikada çırpabilirsiniz. Evet, şimdi şöyle yapalım. Arkadaşlar, bir su bardağı 300 millik sütümüzü şöyle alıyoruz. Bütün malzemeleri arkadaşlar eklediğimiz zaman güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Evet, daha sonra şöyle yarım su bardağı sıvı yağımızı da ilave ediyorum. Yine karıştırıyoruz.
Evet, şöyle unumuzu da arkadaşlar eleyerek ilave edeceğiz. Burada 1,5 su bardağı unumuz var. Unumuzu arkadaşlar şöyle kontrollü olarak ilave edeceğim. Daha sonra şöyle üzerine 10 gram hamur kabartma tozumuzu da ilave ediyoruz. Ve daha sonra şöyle arkadaşlar 5 gram şekerli vanilimizi de ekliyoruz. Şöyle eleyerek evet, daha sonra hazırlamış olduğumuz pancarımızı da ekliyoruz. Şöyle iyice karıştıralım. Evet, bizim karıştırma işlemimiz bitti. Şimdi kekimizi şöyle borcamımıza alacağız ve fırınlayacağız. Arkadaşlar kekimizde 1,5 su bardağı un gitti. Geriye kalanını da ekledim, karıştırdım iyice. Ve şimdi kekimizi fırınlayacağız. Fırınımı ben önceden açmış olduğum 200 derecelik fırına ayarladım. Önceden ısıtmamız gerekiyor ki keki direkt attığımız zaman hani o ısıda direkt kabarsın. Ve kekimizi fırına attığımız zaman devamlı fırının ağzını açıp kapatmamız gerekiyor. Çünkü kabarmamasına sebep olacaktır. Evet. Şöyle arkadaşlar birazcık borcamımızın dibini yağlayacağız. Çok fazla değil. Şöyle yağlayacağız ki yapışmasın. Rahat bir şekilde almamız için. Evet. Evet, kekimizi şöyle alalım. Evet, şöyle her tarafına gelecek şekilde dağıtıyoruz. Şimdi kekimiz fırına gitmeye hazır. Evet, kekimizi fırından aldım arkadaşlar. Şöyle ters çevirip borcamımızdan çıkardım. Size şöyle göstereceğim ve isterseniz keselim. Kekimizi keseceğim. Şöyle dilimler halinde keseceğiz.
Evet, pancarlı yeşil kekimiz arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle dilimledim hepsini sizler için. Daha güzel bir şekilde görmeniz için. Ve tadına da baktım. Tadı da çok güzel. Sizler de mutlaka deneyin. Ispanak bulamazsanız pancardan yapın. Yani pancar arkadaşlar kırmızı olan kısım değil, biliyorsunuz, gösterdim zaten. Yeşil olan yapraklarını bu şekilde yeşil renkli kek yapmak istiyorsanız dediğim yöntemle yaparsanız bu kadar güzel görseli olan bir kek elde edersiniz. Ve umarım sizler de beğenirsiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen bir like atmayı da unutmayın. Sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.